Merhaba dostlar, hepinize Antalya'dan selamlar. Bugün yeni bir kamp daha yapacağız Murat'la beraber. Geçen hafta Kapuz Boğazı'ndaydık, Güver Kanyonu'nda. Bu hafta Beşkonaklar'a bağlı Köprülü Kanyon istikametinde Şahin Tepesi mesire alanının yakınlarında kamp atmayı düşünüyoruz. Uygunsa bu akşam orada geceleyeceğiz. Gene güzel bir gün olacak. Güzel bir anı biriktireceğiz. Yoldayız şu anda. Serik ilçesinden çıktık. Belkıs'a doğru gidiyoruz. Birazdan tarihi su kemerlerinin altından geçeceğim. Ne yapalım? Hadi bakalım. Tur başlasın. Karşıda bir köpek.
İyi saldırmadı.
Evet. Su yemyeşil. Nasıl bu rengi alıyor bilmiyorum. Birazdan o suyun içine gireceğiz. Dostlarım, kamp yapacağımız alana geldik. Şimdi bisikletleri şimdilik şuraya koyalım. Şu az ileriye daha koyarsak. Evet.
Nasıl Murat abi?
Mekan burası mı?
Mekan burası.
İyi güzel. Bir abi. Bisikletleri bırakıp güzel bir bakalım.
Kendimize gelelim. Ondan sonra direkt suya. Dostlar çadırları kurduk. Hazırlığımızı yaptık. Geceye hazırız. Bisikletler burada. Murat'ın çadırı. Benim çadırım. Masa olarak kendimize bir tahta bulduk Murat'la beraber. Şimdi yemek hazırlığına başlayacağız. Akşam.
Bisikletle gelince böyle yapacak bir şey yok.
<laughs> Bugün mangal yok abi.
Mangal da yok, masamız da yok.
<laughs> Makarnaya devam.
Aynen.
<laughs> Bugün kavurmayla makarna var. Bununla idare edeceğiz bugün. Hadi bakalım. <laughs> Yemekler Murat Şef'ten.
Evet, bugün ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hakan da destek verir diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Tamam abi, ben birlikte hallederiz. <laughs> Şimdi yemeğe başlayalım. Hadi bakalım. Oy. Sırf şov yapmak için sabahki kahvaltı <laughs> peyniri bile koydun abi ya.
Peynirin yarısını götürdün yine.
Evet.
Yapışmış be.
Kavurmalar da hazır.
Sonra doymadıydım, etmediydim Hakan.
Evet. Abi şu anda direkt dalışa geçiyorum. Yağmur yağmış gibi.
Dostlarım hava çok güzeldi. Rahat bir gece geçirdik. Ancak burası şimdiye kadar yaptığımız kamplarda en kirli olan yer. Çöpleri bırakmışlar. Hayvanlar da gelip çöpleri açınca her taraf çöp içerisinde kalmış. Yani gerçekten rezalet. Biz toplandık, kendi çöplerimizi aldık. Bisikletle kendi çöplerimizi götüreceğiz. Şöyle göstereyim. Her taraf çöp içerisinde ama yakında beklenen sel geliyor. Suyun içerisinde hatta bir tane şişe gidiyor. Murat suya atladı. Toparlandık. Birazdan yola çıkacağız ama gitmeden önce son bir kez suya girelim.
Gözlük de getirmiş bak.
Gözlük de getirdim. Abi her zaman olduğu gibi ayağım kayıyor.
<laughs> Ay düştüm de.
Çok soğuk ya.
<laughs>
Desene arkadaş. Oh.
Dedim ya soğuk diye.
Abi sanki dün bu kadar soğuk değildi.
Evet. Bugün iyice soğuk.
Akşam soğutmuşlar. <laughs>
Soğutmuşlar. Akşam serin serin esti ya. O sis gelmiş ya gece.
Oo, ha?
O sis soğutmuş.
Oo.
Çok soğuk değil mi?
Anam anam anam.
Ben duramadım, geri çıktım.
Çık çık. <laughs> Abi çok soğuk.
Bir daha bir girer çıkalım ondan sonra.
Yolcu.
Topuk. <laughs>
Ne bulduk? Böğürtlen bulduk. Canınız çekmesin.
Biz sizi yerinize yiyoruz.
Çekerse de yeri burası yani.
<laughs> Biz sizi yerinize yiyoruz da.
<laughs>
<laughs>
Allah'a. Olmuş mu bilmiyorum ama.
Olmuş olmuş. Siyahlar olmuş.
Oo. Abi akşam görseydik biz bunu sabaha kadar toplardık var ya. Bu da sizin için. <laughs> Sen iyisin değil mi abi? Gör. <laughs>
Görüyorsun halimi, görün işte. <laughs>
Murat sana da vereyim mi?
Yok sağ ol, ben yemeyeyim.
<laughs> Yemiş kadar oldum diyordun.
<laughs> Yemiş kadar oldum.
<laughs> Bırakamıyorum arkadaş.
<laughs> Fark ettim. <laughs>
Gelirken bisiklet sürerek geldik ama giderken ittirerek devam yola doğru. Aspendos'ta bir etkinlik var. Merak ettik, bir içeriye girelim bakalım neymiş. Dostlarım, 4 Ağustos 21 Eylül arasında Aspendos Opera ve Bale Festivali varmış. Program aşağıda yazıyor. İlgileniyorsanız not alabilirsiniz. Hazırlıklar devam ediyor. Bir turun daha sonuna geldik. Kampımızı bitirdik. Sabah suya girdik. Kahvaltımızı yaptık. Yola çıktık. Yalnız etraf çok kirliydi. Tek kötü taraf buydu. Biz kendi çöpümüzü aldık. Dışarıda konteynere attık. Ancak diğerleri öyle yapmamış. Bir turun daha sonuna geldim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin. Kamplarımız ve bisiklet turlarımız devam edecek. Hoşça kalın.